Oğlum sen vuramıyorsun ki.
Ya abartma dedi oğlum.
Ananı sikeyim.
Ha bak böyle yapacaksın.
Yavaş vur lan. Ah!
Oo.
Yeter ha.
Hadi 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 devam devam devam. Devam amına koyayım.
Amına kodum.
Bak ağız burun oynama, yavaş oyna.
Ya ben
Cana vurduğu zaman Emir vurabiliyor mu?
yavaş amına koyayım yavaş bu
Cana vurduğu zaman
Hayır değmedi
değil mi lan?
Emir vurabiliyor mu?
lan.
Yavaş vur.
Piçe bak.
<laughs> Ya oğlum yeter ya.
İbne. O. Ağzım şişti. Anneme söyleyeceğim.
Aa vurdum.
Oo amına koyayım ha.
Gel bende.
Siktir.
Bu ne bu duruş lan?
Piçe bak.
Emir yapıştır oğlum.
Omzunu çek, omzunu çek bir son.
Oğlum vurduğun yere bak.
Ah vurdum ben.
Oo.
Vurdum ben. Amına kodum oğlum.
Ağzıma oynuyorsun. Amına koyayım, dur daha nefes almadım.
Emir yapıştır oğlum.
Oğlum yapıştıramıyorum.
Oğlum sağ tarafı çok vuruyor lan.
Oğlum bana da çok fena ağzıma oynuyor. Konuşurken oynuyor bir de.
Aa.
Oğlum dur lan adam.
Ya vurdum lan.
Bana değil ona vurdun.
Bana vurdu salak. Ya.